Mevlam bizi, ömrüm ayırmasın Mevlam bizi, bir Ayırmasın Mevlam bizi,
Çok teşekkürler efendim.
Güzel fahri olsa 40 yıl hatırım vardır. Ömrümü sana verip benim olsan ne vardır. Bir filigen fahri olsam 40 yıl hatırım var.
Başkanım, değerli Cumhuriyet Başsavcım, çok değerli baro başkanlarım, Karabük Barosu'nun, Kastamonu Barosu'nun, Zonguldak Barosu'nun, Bartın Barosu'nun, Çankırı Barosu'nun, Kırıkkale Barosu'nun, Sinop Barosu'nun, Ankara Barosu'nun, Tekirdağ Barosu'nun değerli mensupları, değerli arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım. Gecemize teşrifinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün hepinizin takip ettiği üzere ceza muhakemesi kanunu ve uygulaması konusunda bir seminer gerçekleştirdik. Seminerimiz çok başarılı geçti. Bundan dolayı mutluyuz değerli arkadaşlarım. Seminerimizin gerçekleşmesinde katkı veren değerli hocalarıma sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum. Yine seminerimize katkı veren biraz önce saydığım illerimizin barolarına mensup tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Yine bu akşam bizlere değerli zamanını ayıran Türkiye Barolar Birliği Başkanımız Sayın Vedat Ahsen Coşar'a verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum ve kendilerine hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün aramızda ülkemizin değişik yörelerinden baro başkanı arkadaşlarımız var. Konya Barosu Başkanı değerli arkadaşımız Sayın Fevzi Kayacan aramızda. Tokat Barosu Başkanı değerli arkadaşımız Sayın Faruk Bostancı aramızda. Ordu Barosu Başkanı değerli arkadaşımız Sayın Atilla Ünal aramızda. Karaman Barosu'nun değerli başkanı Sayın Kerim Gökhan Şancı aramızda. Yine Kırıkkale Barosu'nun değerli başkanı Sayın Ethem Demirbaş aramızda. Zonguldak Barosu'nun değerli başkanı değerli arkadaşımız İbrahim Kerem Ertem aramızda. Bartın Barosu'nun değerli başkanı Sayın Kamil Altan aramızda. Saymadığım yer zannedersem Çankırı Barosu'nun değerli başkanı Sayın Erkan Köroğlu aramızda. Kastamonu Barosu'nun değerli başkanı Sayın Seyfettin Civelekoğlu aramızda. Sinop Barosu'nun değerli başkanı Sayın Ali Galip Ergül Bey aramızda. Bütün başkanlarıma böyle bir günde bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Yine biraz önce ifade ettiğim şekilde değerli birlik başkanımız bugün Düzce'deki açılıştan sonra programımıza iştirak etti ve bizi yalnız bırakmadı. Bu vesileyle bugün Düzce'de hizmet binasını açan Düzce Barosu'na buradan binaların hayırlı olmasını diliyorum. Düzce Barosu'na mensup arkadaşlarıma da selamlarımı, saygılarımı yolluyorum değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, Karabük Barosu olarak bundan sonraki süreçte de eğitim seminerlerimiz devam edecek. 22 Ekim tarihinde bir seminerimiz var. Bunun yanında 19 Kasım tarihinde ve 10 Aralık tarihinde seminerlerimiz devam edecek. Bu akşamki programımız bu yemek programıyla devam etmektedir. Yarın yine sabah Çevlik Köprü tesislerinde kahvaltı programımız vardır değerli arkadaşlar. Oraya da bütün arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bu akşam bu Cincihan diye ifade edilen bu otantik ortamda sizleri ağırlayarak bu geceye renk katmak istedik. İçinde bulunduğumuz değerli arkadaşlarım, bu tarihi mekan 1645 senesinde Karakaszade Hüseyin Efendi isimli şahıs tarafından yaptırılmıştır. Kendisi Cinci Hoca lakabıyla anılmaktadır ve 1642 senesinde Kösem Sultan tarafından Sultan İbrahim'i tedavi ettirmek amacıyla İstanbul'a çağrıldı olsun diyorum.
Değerli misafirler, Sayın Birlik Başkanımız aramıza öğleden sonra akşam üzeri anca teşrif edebildiler. Öğlenki programda kendileri bulunamadıkları için konuşmalar
Meslektaşlarım, hepinize hem Türkiye Barolar Birliği adına hem kendi adıma, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii bir şanssızlık oldu.
Düzce Barosu'nun yeni lokalini, avukat evini açmak için Düzce'ye daha evvelden verilmiş bir sözümüz vardı. Karabük'le bir şekilde çakışınca Karabük'e geç geldik. Bundan dolayı elimizde olmayan bu mazeretimizi lütfen hoş görün, bizi bağışlayın. Karabük'e daha evvel de gelmiştim ben. Bundan sonra da geleceğiz. İnşallah Düzce Barosu'nun yeni sahip olduğu lokalin yaptırılmasında Türkiye Barolar Birliği olarak bizim katkımız çok fazla oldu. Karabük'e de böyle bir tesisin kazandırılması için bundan sonraki süreçte elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Bugünkü CMK ile ilgili seminer son derece başarılı geçmiş. Orada konuşmacı olarak katılan değerli üstadlarımıza, hocalarımıza ben Türkiye Barolar Birliği adına ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Arkadaşların verdiği bilgiye göre Türkiye genelinde bugün 1200 kişinin katıldığı meslek içi eğitim çalışması yapılmış. Bir de Türkiye Barolar Birliği'nde yeni başlattığımız, ileri eğitim adıyla başlattığımız sertifikalı bir eğitim programı var. Enerji hukukuyla başladı. Önümüzdeki dönemde bilişim, aktüerya, kamu ihale, hukukun yeni ve değişik, yeni gelişen disiplinleriyle devam edecek. Ben hepinize afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Müziği dinlersek benim sesimden daha güzel o şarkılar. Hep birlikte onu dinleyelim. Bu arada izninizle hem Karabük Barosu Başkanımıza hem de Karabük Cumhuriyet Başsavcısına Türkiye Barolar Birliği'nin bir plaketini takdim edeceğiz. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
Diğer değerli baro başkanlarımız, değerli avukat arkadaşlarım. Bugün seminer vesilesiyle beraber olmaktan, ayrıca bu akşam yemeğinde birlikte olmaktan dolayı büyük haz ve zevk aldım. Ayrıca seminerimizin verimli geçtiğini, bilgilerimizin tazelendiğini, bir takım sorunları tartışarak yeni bilgilenmeler yaptığımızı ve fevkalade yararlı olduğunu gördüm.
Adalet devletin varlık sebebi, varlık meşruiyet sebebi. Böyle olduğu için adalet için ne yapılırsa boşa gitmiş olmaz. Bu yapılan seminerler hukuk bilincinin, hukukun yükselmesinin, adalet bilincinin gelişmesi konusunda mutlaka bir katkı sağladığı ortada. Ben bu seminerlere vesile olanlara teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca beni onurlandırdıkları için özel bir anlamı oldu, çok değerli bir anlamı oldu. Bundan dolayı kalbi teşekkürlerimi sunarak hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bizden kalın, şikayet etmeyin.
İlgilen. Yani bak böyle yaş ortalamasına bak ya.
Yeni bir bilmem bir yerlere geçti.
Her gece yollarda gözledim seni. İnan ki gönülden özledim seni. Her gece yollarda gözledim seni. İnan ki gönülden özledim seni. Günlerce seni. Günlerce aradım, yakan seni. Unutmam sevgilim, unut. Yıllar var bu hasret canıma yetti. Hicranın kalbimde sabrı tüketti. Yıllar var bu hasret canıma yetti. Hicranın kalbimde sabrı tüketti. Unutmam sevgilim, unutmam seni. Vefasız yardan aşk ne unutmam sevgilim, unutmam seni. Unutmam sevgilim, unutmam seni. Bu ne sevgi ağlar, ne ıstırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Gibi oldum bir yudum şarap, dünya içen Yarın elinden nasibim olsun bir yudum şarap, suda içeyim yarın elinden. Al şu kadehi yaşlar olur da düşürme yeter gönlünü gama. Al şu kadehi yaşlar olur da düşürme yeter gönlünü gama. Vurgun rengi vurmadan can ver nefesini tatlım elinden. Bahtım çalınmış nemli dostları yalandır diye. Uzak kalırsan bana deme, selamlar gönder seher yeliyle. Uzak kalırsan bana deme. Pişman olurum bir gün, dönersen bana.